Bu yol hukuk yolu. Bu yol kural yolu. Çünkü biz dünya ile rekabet ediyoruz. Dünya ile rekabet ettiğimizde de herkes kurallarla bizimle iş yapmak istiyor. Hukuk güvenliği istiyor. Hukuk güvenliğinin bir tanesi kanunlarınızda yazmasıysa öbürü o kanunların tam ve eksiksiz uygulanmasıdır. Sadece devletin uygulaması yetmez. Şirketlerin de buna uyması, uygulaması son derece önem arz eden bir konudur. Bu hususun altını özellikle çizmekte fayda görüyorum. Umarım iş dünyamız bu eleştirimi farklı değerlendirmez. Ama ben istiyorum ki Türkiye bu alanda daha iyi noktaya gitsin ve dünyada da parmakla gösterilen bir ülke haline gelsin. Milyonlarca dolarlık, milyarlarca TL'lik yatırımlar yaparken ufacık bir ihtilafla daha işin başında mahkeme kapısına düşüyorsak o zaman bizim bir kendimize dönüp bakmamız lazım. Ben kaç milyarlık yatırım yaptım, daha besmele çektim, mahkeme kapısındayım. Ne demek? Üzerime düşeni yapmadım demek. Burada ihtilaf olacak konular var mı yok mu? Üzerinde durmadım demek. O yüzden bizim ticaret kanunumuzun ve hukuk sistemimizin sağlıklı işlemesi ve iş dünyamızın çok çok başarılı olması için mutlaka kurallara uymak, kurallara uygun hareket etmek, kurala rağmen değil, kuralın rehberliğinde yol almak bize büyük güç katacaktır. O yüzden de önleyici hukuk uygulamaları kapsamında hukukçuların istihdamı ihtilaf çıktıktan, mahkemeye düştükten sonra değil, daha işin başında yaparsak başımız fazlaca ağrımaz, işimizde sıhhatli, usul ve kurallarına göre sağlıklı bir biçimde işler diye düşünüyorum. Son günlerin tartışma konusuna kısaca değinmek isterim. Bildiğiniz gibi anayasamızın bazı maddelerinde değişiklik yapılmasına dair Cumhur İttifakı olarak bizim yaptığımız bir hazırlık var. CHP Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu bir kanun teklifi verdi. Gelin bu kanunu görüşelim ve bu meseleyi kanunla, aslında mesele olmaktan çıkmış ama yeniden kanun teklifi olunca mesele olduğu geçmişte bir kez daha hatırlatılmış oldu. Sayın Cumhurbaşkanımız da ona karşılık dedi ki gelin biz bunu Türkiye'nin gündemine Bir daha gelmeyecek bir şekilde anayasal güvenceye kavuşturarak çözelim. Zira kanun değişikliği basit çoğunlukta yapılabilir. Bugün bir çoğunluğunuz var, değiştirdiniz. Yarın başka bir basit çoğunluk geldi, o da değiştirebilir. Bugün hürriyet veren demokratik bir irade var. Yarın yasakçı bir irade gelir, o başka bir şey koyabilir. Ama anayasayı 400 oyla değiştirmek ya da 360'ın üzerinde halkın iradesiyle değiştirmek öyle kolay bir iş değil. Bu çoğunluğu bulmak da öyle kolay bir husus değil. Onun için anayasal bir teminat altına alalım. Çünkü Türkiye'nin yaşadığı geçmişteki travmalar bizi daha güvenceli tedbirler almaya sevk ediyor. Bizim anayasamızın 10. maddesi herkes kanun önünde eşittir diyor. Devlet organları ve idare makamları kanun önünde eşitlik ilkesine uygun davranmak zorundadır. Ama buna rağmen eşitliğe uydular mı? Başı açık, başı örtülü kadınlar arasında eşit davrandılar mı? Anayasanın eşitlik ilkesini hem devletin organları hem de idare makamları bu genel ilkeye rağmen çiğnediler. Herkes ibadete, dini ayin ve törenlere katılmaya hakkına sahiptir. Kimse dini ayin ve törenlere, ibadetlere katılmaya zorlanamaz. İnancından ve kanaatinden dolayı suçlanamaz, kınanamaz derken bu ülkede kadınlar inancından dolayı suçlandı mı? Kınandı mı? Mesleklerinden, eğitimlerinden uzaklaştırıldı mı? Hatta idamla dahi yargılananlar oldu. Anayasa kınanayamazsın, suçlayamazsın diyor. Bu anayasaya uymak ve bu anayasayı uygulamakla mükellef olan devlet organları, idare makamları, daha da kötüsü maalesef yargı anayasayı çiğneyen nice kararın altına uygulamaya destek verecek şekilde imza attılar. Anayasa 42, hiç kimse eğitim öğretim hakkından yoksun bırakılamaz. Bırakıldılar mı? Anayasa 48, herkes çalışma ve özel teşebbüste bulunma hakkına sahiptir. Kimse 49 devamı çalışma hakkı ve ödevi vardır. Kimse bunlardan yoksun bırakılamaz. Anayasa 70, kimse her tür kamu hizmetlerine girme hakkına sahiptir. Seçilme seçilme hakkı her Türk vatandaşınındır. Peki anayasa diyor ki kimse bundan mahrum bırakılamaz. Yasalarda da başı açık, başı örtülü olma şartı yok. Bu işlere girmek için, bu işlerde kalmak için, eğitim almak, çalışmak, kamuda olmak için. Ama buna rağmen yıllar yılı Türkiye'de Kadınlarımızın bir kısmı inancı gereği başını örttüğü için ya başını açacaksın ya da eğitim, öğretim hakkından vazgeçeceksin. Böyle bir tercihle karşı karşıya kaldılar mı? Ya çalışacaksın ya da başını açacaksın. Yoksa çalışamazsın tehdidiyle, diyelim tercihiyle, baskısıyla karşı karşıya kaldılar mı? Merve Kavakçı hanımefendinin başına gelenlere hepimiz şahidiz. Türkiye bu acıları yaşadıktan sonra 2008 yılında anayasanın 10 ve 42. maddesinde bir değişiklik yaparak Türkiye bu acıları artık yaşamasın. Ama Anayasa Mahkemesi çok ilginç bir karar verdi. Yani ben utanıyorum o karardan. Altına imza attılar ve anayasadaki bu değişiklikleri iptal ettiler. Yetmedi, hemen iptalin arkasından AK Parti'ye 14 Mart 2008'de kapatma davası açtılar. Siz başı açık, başı örtülü kadınları eşitlemeye teşebbüs ettiniz. Bu ülkelerin kadınları arasındaki eğitim, öğretim, çalışma ve diğer alanlardaki ayrımcılıklara son verecek bir adım attınız dercesine kapatma davası açtılar. Yıl 2008. Daha dünün Türkiye'si. Sayın Başbakanımızın, Cumhurbaşkanımızın eşi muhterem Emine Erdoğan hanımefendi bir sanatçımızın GATA'daki tedavi gördüğü zaman ziyaretine gitmek istedi. Başbakan eşi kapıdan alınmadı. Kolay gelmedi Türkiye buraya. Şimdi bütün bu geçmişin acı hikayeleri ve tecrübeleri, bu hukuksuzluklara hukuk diyen hukukçulardan, siyasetçilerden, haksızlıklara hak diyen nice kesimden, çevreden hareketle bunca mağduriyetin yaşandığı bir ülkede insanlar yarın iklim değişir, siyasi irade farklılaşır, başkaları şöyle olur, böyle olur, acaba bu yasaklar yeniden avdet edebilir mi diye endişe etmelerinde bir hak yok mu? Haklılık payı yok mu? Elbette var. Onun için de artık bu endişe olmasın istiyoruz Türkiye'de. Türkiye'de artık bu ülkenin kadınları kıyafetlerine göre ayrı ayrı muameleye, ayrımcılığa tabi tutulmasın istiyoruz. Onun için de diyoruz ki temel hak ve hürriyetlerin kullanılması ile kamu veya özel kesim tarafından sunulan mal ve hizmetlerden yararlanılmasında hiçbir kadının başı açık veya örtülü olması şartı aranmaz, aranamaz.
Kötü bir şey mi bu? Başı örten, başı açan kadınları eşit koruma altına alan, hakları ayrıca sunulan hizmetlerden yararlanmasını anayasal güvenceye kavuşturan son derece önemli demokratik hukuk devletine ve laik devlet anlayışına uygun önemli bir değişiklik. Dini inancı sebebiyle başını örten ve kıyafet tercihinde bulunan kadınların da haklarını en üst düzeyde güvence altına alıyor. Öte yandan aileyle ilgili de bir başka adımı bu kapsam içerisinde atıyoruz. Anayasamızın 41. maddesinde biz aile Türk toplumunun temelidir ifadesinden sonra gelmek üzere evlilik birliğinin kadın ve erkek arasında kurulduğunu ve eşler arasında eşitliğe dayandığını tartışmasız bir şekilde ifade eden bir adım atmak istiyoruz. Karşı çıkarım diyenler var. Ben şimdi soruyorum. Evlilik kimle kimin arasında kurulur? Bir Türk vatandaşına göre, bizim kültürümüze göre, bizim medeniyetimize göre, bizim hukukumuza göre evlilik kadın ile erkek arasında evlilik birliği kurulmaz mı? Bunun aksini iddia eden kimse var mı? Yok. O zaman biz bu milletin tamamının üzerinde müttefik olduğu bir kuralı anayasaya taşıyoruz. Neden taşıyoruz? Çünkü aile yapısı ve evlilik birliği bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de çok kirli hedeflerin, kirli daha doğrusu kampanyaların hedefinde. Büyük saldırı altında. Bugün Meksika'da, Polonya'da, Macaristan'da, Bulgaristan'da anayasal düzeyde aileyi koruyan düzenlemeler yapıldığını görüyoruz. Başka ülkelerde de yine aileyi koruyan yasal düzenlemeler yapıldığını, bazılarında da idari tedbirler alındığını görüyoruz. Türkiye'yi yönetenler, bu ülkenin yönetimine emanet ettiği kişiler olarak aileyi korumak, milletimizin temeli olan ailenin tehdit altına girmesini engellemek, herhangi bir saldırıya muhatap olduğunda onun karşısında korumak, anayasanın bize verdiği temel görevlerden bir tanesidir. Ben inanıyorum ki bu teklifle ortaya çıktığında mecliste grubu bulunan partiler bu teklif üzerinde eğer samimi ise karşı çıkmak için bahane dahi bulamayacaklardır. Bahane bulana da bu aziz milletin evlatları inanmayacaktır, böyle bahane olmaz diyecek.
Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle bir samimiyet testidir, bir turnusol kağıdıdır. Bir önceki gün siyasi partilerimizin meclisteki gruplarını ziyaret ettik. Milliyetçi Hareket Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, HDP ve İYİ Parti gruplarını ziyaret ettik. Orada CHP dışındaki partiler bu konuda olumlu görüşler ifade ettiler. MHP tam desteğini söyledi. Zaten beraber hazırladık onlarla. HDP bu konuda başörtüsü konusunda biz zaten desteğiz, kanaatimiz o. Aileyle ilgili konuda da biz neler olabileceğini anlattığımızda onlar olumlu baktıklarını ifade ettiler. Ama referandum olmasın. İYİ Parti biz bunu yetkili kurullarımıza götüreceğiz, orada değerlendireceğiz dediler ama karşı bir duruş ortaya koymadılar. Cumhuriyet Halk Partisi biz hazırlık aşamasına destek vermeyiz. Biz referanduma gitmesine karşıyız. Biz seçime şu kadar zaman kalmışken anayasa değişikliği yapılmasını da doğru bulmuyoruz. Esasında bir karşı duruş koydular ama arkasından da şunu ilave ettiler. Sayın Genel Başkan'la biz bu konuyu ayrıca müzakere edeceğiz. Tekliften sonra da bir değerlendirme yapabileceklerini de ifade ettiler. Ben umuyor ve diliyorum ki Türkiye Büyük Millet Meclisimizde grubu bulunan siyasi partilerimizin böylesine insani bir konuda milletimizin ve devletimizin hayrına ve yararına olan bir konuda ittifak edeceklerine, birlikte hareket edeceklerine olan inancımı buradan ifade etmek istiyorum. Umarım hayal kırıklığına uğramayız. Çünkü burada herhangi bir siyasi hesap yok. Eğer birileri hesap yapıyorsa bundan sonra bu hesabı kimse kullanamayacak. Bundan sonra bu konu Türkiye'nin gündeminin dışına düşecek ve önümüze bakacağız. Enerjimizi başka işlere harcayacağız. Umarım ki önümüzdeki hafta teklif açıklandıktan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulduktan sonra da siyasi partilerimiz görüşlerini değerlendirirler ve bu noktada olumlu, milletimizin takdirini kazanan yaklaşımları ortaya korlar ve Türkiye hem toplumun temeli olan aileyi koruyan hem de din ve vicdan hürriyetinin üzerindeki muhtemel her türlü gölgeyi kaldıran tarihi bir reforma daha imza atmış olur.